Evet, bu sorumuz için mavi tablonun içerisindeki sayılar tek sayı olacak. Soldan sağa doğru sayılar artacak ve yukarıdan aşağıda sayılar artacak. Bunlar söylenmiş. birden on altıya kadar olan sayılar kullanılacak. birden on altıya kadar olan tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beştir. Bakın dokuz kullanılmış burada. beşten itibaren aşağı doğru artan, buradan da sağa doğru artan şeklinde olduğu için dokuzdan büyük bir sayı gelecektir buraya. dokuzdan büyük sayı on bir dersek bundan önce yazılacak sayı beşten büyük olacak, yedi olacak. beş, yedi, on bir, on üç. Zaten beş, yedi, on bir, on üç kullanıldı. dokuz da kullanıldı. Geriye bir, üç ve on beş kalacaktır. Geriye kalan da iki tane kutucuk vardır. Bir burada kullanılırsa buraya da kullanamam. O zaman buraya üç kullanacağım. üç, dokuz, on bir ve on beşte mecburen buraya kullanacağım arkadaşlar. Geriye kalan sayıları da yazalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. on altıya kadar olan sayılar. Ee, kullanılan sayılar sekiz kullanılmıştır. Burada sekizi bir daha yazmayacağız. Burası artan sırada olduğu için bir, iki, buraya ikiyi de kullandık. üç, üçten sonra da on üçten önceki sayılar küçük sayı olacağı için buraya mecburen on, e, buraya on iki, çünkü on biri kullandığımız için on ve on iki gelecektir. O zaman on ve on ikiyi de kullandık. on üç ise on üçten sonra on beş de burada kullandığımız için on dört veya on altıyı kullanacağız. Evet, buraya on altıyı kullanırsak, çünkü on altı, on beş buraya on dört sayısını kullanacağız. on altı ve on dördü de kullandıysak geriye dört ve altı kalacak. Bakın dört veya altıyı bunlardan birine kullanabiliriz. Hem artan sırada hem sağa doğru artan hem aşağı doğru hem de bu tarafa doğru artan. Mavinin ikinci satırda bulunan sayıların toplamı e, kaçtır? İkinci satır burasıdır. Sayıların toplamı da iki, altı daha sekiz, yedi daha on beş, on dört daha yirmi dokuz. Cevap da C şıkkıdır.